Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda yeni açılan, burs imkanı sağlanan, ayrıca iş garantisi sağlanan bazı bölümlerden bahsedeceğim. Bu beş bölüme dikkat ediniz. Öncelikle bu bölümlerin ilk mezunları siz olacaksınız. İş imkanı diğer bölümlere göre daha fazladır. Ayrıca zaten bazı bölümlerde iş garantisi verilmektedir. Bazılarında burs imkanı da verilmektedir. Ayrıca yurt dışında da iş bulma ihtimaliniz yüksektir bu bölümlerde. Hemen bölümlerimizden bahsedelim. İlk bölümlerimiz ön lisans bölümleri. Açık deniz sontaj teknolojisi ve açık deniz tabanı uygulamalar teknolojisi bölümü. Bu bölümler Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde açılmıştır. otuzar kontenjanı bulunmaktadır. Bir yıl zorunlu hazırlık vardır. İş garantisi verilmektedir. Bunun dışında da aylık üç bin T L'lik burs imkanı da sağlanmaktadır. Bu bursu eğitim süresince on iki ay boyunca alabilirsiniz. Diğer iki ön lisans bölümümüz C N C Programlama ve Operatörlüğü Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde yirmi kişilik kontenjan açılmıştır. Diğer bölümümüz siber güvenlik İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde kırk kişilik kontenjan açılmıştır. Son bölümümüz ise lisans programıdır. Eşit ağırlık puanıyla almaktadır. Emlak yönetimi Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde kırk kişilik kontenjan açılmıştır. Evet arkadaşlar, bölümlerimiz bu şekildeydi. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.